Herkese selam arkadaşlar. Bütün makyaj malzemelerimi, bakım ürünlerimi hepsini buraya koydum. Temizlik yapacağım. Ciddi bir temizliğe başladım. Dolaplarımı şuradan beni görüyorsunuz. Camım, aynam pek parlak görünmeyebilir. Çünkü onu ilaçladım. Birazdan da şuradan da zaten görüyorsunuzdur ilaçları. Birazdan onları durulayacağım. Dolaplarımın içlerini sileceğim. Bu arada hemen olaya girdiğim için sizlere nasıl olduğunuzu sormayı unuttum. İnşallah iyisinizdir. Gördüğünüz gibi ben temizlik için hazırlandım. Şuradan görüyorsunuzdur. Temizlik için hazırlandım. Bugün akşamdan şu banyo dolaplarımı falan bir temizleyeyim. Şimdi tek tek göstereceğim. Buraları bir silip önce şuraları bir sileceğim deterjanla. Şöyle göstereyim. Bir kova suyumu hazırladım. Bim'den yeni bezler aldım. Onlarla beraber şu sarı bezi de banyo için adadım. Banyomun duvarlarını sildim, duşakabinimi sildim. Her yerleri temizledim. Şöyle fayanslarımı falan. Buraları da sildim. Tekrardan bir duru suyla tekrardan temizleyeceğim. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden başlayalım temizliğimize. Çünkü bu temizlik bitmez. Şöyle düşünüyorum. İlk önce şey yapayım. Şuraları sildikten sonra en aşağı kısımlara, yani şu iki kat ve şu iki kata şey yapmayı düşünüyorum. Bütün makyaj malzemelerimi koymayı düşünüyorum. Çünkü bir ara bir kutunun içine koymuştum ve oradan sürekli eşelemek, aradığını bulamamak biraz zor oluyor. Bu iki kata makyaj malzemelerimi koyacağım işte. Yüz ürünlerim ve fırçalarım. Üst kata ne bileyim rujlarım, gözlerim falan filan şuydu bu. Buralara da bir şeyler bulurum. Üstteki şu kat ve şu kata da şey düşünüyorum. Bakım ürünlerimi falan koymayı düşünüyorum. Şimdi gösterirken neyin ne olduğunu da size tek tek göstereceğim. Ben hemen dolapları içini siliyorum ve geliyorum yanınıza. Evet arkadaşlar, bu kısmı sildim. Şöyle odaklansın bir. Bu kısmı sildim. Peçetelerimi oraya yerleştirdim. Şöyle her sabunlarım var. Doğal zeytinyağlı sabun. Bunları eşim kullanıyor. Onun için de bunu bir kapattım. Kapattıktan sonra onu da buraya yerleştirdim. Sonra şurada bir kişisel bakım ürünüm var. Onu da buraya koydum. Şunu şimdilik buraya koyacağım ama belki atarım ya, kalsın, oraya koymayayım bunu. Şunu atmayı düşünüyorum ama belki babam geldiğinde alabilir. O kalsın şimdilik orada. Bu kısmı bir nevi tamamladım. Şimdi yukarılara geçiyorum. Bunda bir fikir değiştirdim. O şeyi aldım, başka bir yere koyarım. Buraya fön makinemi, bir de hiç kullanmadığım saç düzleştirme aletimi koydum. Şimdi yavaşça buraya çıkıyorum. Bu kısım biraz zor olacak.
Şöyle bakım ürünlerimin, makyaj malzemesi değil, işte macunum olsun, kremlerim olsun, ne bileyim maskelerim olsun. Bütün bakım ürünlerimi sildim. Ama şöyle bir karar aldım. Çekmeceleri de boşalttım zaten. Onların da içini sileceğim. Bunları sildim, yerleştirdim. Şu raflarını sildim, yerleştirdim. Ve ben bu kısmı tamamen bütün bakım ürünlerimi koyacağım. Şimdi size tek tek en çok kullandıklarımı, ya en az kullandıklarımı en yukarı koyacağım. Şöyle yürüyüşe çıkarken vücudumun yağlı bölgelerine sürüp böyle bayağı bir tane de şeyim var benim, Fit Love Corse. Onu giyiyorum mesela. Bunu da içime sürüyorum. Güzel yağ yakmaya yardımcı. Bunu en üste koyacağım. Şöyle en üstte dursun. Ondan sonra Fit Love Corse'min kendi sıkılaştırıcı yağ yakıcı jeli var. Onu da böyle koyacağım. Hatta şöyle önlü arkalı koyayım. Ondan sonra neyi çok sık kullanmıyorum? Evet, burada. Yaz geldi. Sinek kovucu. Defans'ın sinek kovucusu var. Arda'ya geçen yıl sinek ısırığından dolayı alerji olmuştu. Bu var. Bunu da şimdi diğerlerinin yanına koyacağım. Sonra şu saç köpüğüm var. Çok fazla kullanmıyorum ama bazen arada saçımın düzlüğünden sıkıldığım zamanlarda kullanmayı tercih ediyorum. Bunu da diğerlerinin yanına, yani az kullanılanların yanına koyacağım. Şöyle başı pompalı bir tane şey var. Oje silicim var. Ben bunun kabını hiç atmıyorum. Hep içine yeni alıp içine şuradan doldurup tekrardan kullanıyorum. Çünkü ergonomik bir şey olduğunu düşünüyorum. Şu an kelimeyi getiremedim ama öyle. Bunu da diğerlerinin yanına en üste kaldırıyorum. Sonra şöyle kokonat ve keratin içeren bir tane şampuan var. Bunu da gratisten 5 liraya mı ne almıştı? Böyle seyahat boy gibi. Bunu da yukarı diğerlerinin yanına kaldıracağım. Ve Arda'nın şampuanının yanında küçük bir şampuan daha gelmişti. Bunu da yedek olarak onu da yukarı diğerlerinin yanına kaldıracağım. Bunların ikisi seyahat boy. O yüzden bir yere gittiğimiz zaman falan, böyle köye gittiğimiz zaman yanımızda götürürüz. Şöyle bu zeytinyağı. Bunu buraya kaldırıyorum. Hatta yukarı sığar mı? Aynen, yukarı sığdı. Dolabın kapağı da kapanır. O orada dursun. O raf artık tamam. Burası bu şekilde. Tekrardan aşağı inelim. Şöyle en alt rafa Garnier'ın makyaj temizleme bazını koyuyorum.
Şuradan pamuğunu alayım. Yanına pamuğunu koyuyorum. Sonra Neutrogena'nın sivilce karşıtı peeling jelini koyuyorum. Üst tarafa geçiyorum. Oraya da Arda'nın 50 faktör çocuklar için olan güneş losyonunu koyuyorum. Yanına. Yüz bakım ürünleri aslında şuraya gelse daha iyi olur. Şöyle. Siyah maskem. Nivell'in siyah maskesi. Güzel, ben seviyorum ama sonra yüzüm çok kustuğu için hani 2 haftada bir falan yapıyorum. Şurada bir çok az kalan tatlı badem yağım var. Onu da şu oje silicinin önüne koyayım. Orası tamam diyorum ama hala oraya bir şeyler depiştiriyorum. Şu ikinci raf şey olduğu için kremleri koyayım ben. Bu ne? Bu Hindistan cevizli nemlendirici krem. Ondan sonra hemen diğerleri nerede? Şöyle salyangoz kremim var. Onun üstüne koydum. Argan yağı kremim var. Onu da onun üstüne koydum. Daha buraya bir şeyler gelecek. Gideyim bakayım nerede ne var, araştırayım. Buranın en üstüne Nivea'nın böyle çanta boy, yine seyahate falan çıkarken ya da dışarı çıktığımızda yanımızda taşıyacağımız bir tane nemlendiricisi var. Onu koydum. Parfümüm var. Farmasiden aldığım Bianca çok güzel kokuyor. Eğer pudralı kokular ve böyle çok soft kokular tercih ediyorsanız mutlaka size öneririm. Onu buraya koyayım. Sonra şöyle Hollanda'dan benim Güler ablamın bana hediye getirdiği Hugo Boss'un çok aşırı derecede çok güzel kokan bir kremi. Vücut kremi de olarak kullanabilirsiniz. O var. Yanına şöyle parfümümü koyuyorum. Arka tarafa doğru parfümümü koydum. Şu alt kısma diş macunumu. Bu kremlerin oraya da yine eşimin ve benim ne o rolonlarımızı koyuyorum. Başka da bir şey kalmadı sanırım. Aynen. Şu an başka bir şey kaldı mı? Şurası banyo sonrası cilt temizliği falan olduğu için şöyle eğer sığarsa, sığmadı. Bir dakika o zaman. Pamuğu buradan alıyorum. Şunu şöyle koyuyorum. Şunu da önüne koyacağım.
Bunu buraya yerleştireyim. Şöyle pamuğu da üstüne sığar mı? Umarım sığacak. Sığdı gibi. Evet, bakım ürünlerimi de bu şekilde yerleştirdim. Şurada ufacık bir boş yer var. Belki oraya sonradan bir şey koyarım. Şimdi sıra geldi makyaj malzemelerimi silmeye. Silerken çekmeyeceğim. Yerleştirirken size göstererek yerleştireceğim arkadaşlar. Şöyle bütün rujlarımı şöyle bir kabın içine koydum. Rujlarımı ikinci rafıma yerleştirdim. Şöyle şunu şuradan çekeyim. Şimdi sadece gözümde kullandığım Golden Rose'un Lash Plumping maskarası, Gabrini'nin maskarası 3D diyor ama çok yapıştırıyor. Farmasi'nin Zen maskarası, bu bitti ama ben bunu atamıyorum. Neden atamıyorum? Çünkü bunun fırçasını seviyorum. İlk çıktıkları zaman bir 13 lira 9 lira falan da inmişti ama şimdi çok tutulduğu için fiyatı tabii ki orada değil. Şöyle görülüyor mu bilmiyorum. Beaulis'in Twist It siyah göz kalemi. Farmasi'nin Ink Liner kalem eyeliner'ı keçi uçlu. Şöyle de markasını bilmediğim ama atmaya da kıyamadığım gri ve lacivert renkte iki tane göz kalemi. Sonra L'Oreal'in sıvı farları, sıvı far mı diyorlar, jel far mı her neyse onlardan işte mor rengi, ten rengi, şöyle siyah rengi ve sedefli altı mı ne her neyse öyle işte. Bunlar da gözüme kullandıklarım. Şimdi bunları şuraya kaldırdım. Evet, bunlar da göz ürünlerim. Hatta bir aklım da diyor ki bunu buradan kaldır. Bunlar göz ürünün ya da kalsın. Aynen bunlar burada kalsın. Bunun yanına bir tane daha sığmaz. Bunun yanına ne sığar? Şöyle sildiklerimden başlayayım. Şöyle Avon'dan aldığım yıllar önce, bir 10 yılı vardır bunun herhalde. Küflenmediği için atmaya <laughs> kıyamadığım bir farım var. Onu şöyle koyacağım.
Ondan sonra yine markasını bilmediğim, işte o zamanlar makyajı heves için yaptığım ya da ne bileyim böyle aman gözüme yüzüme gözüme boya süreyim diye yaptığım zamanlarda aldığım bir yarısı sedefli, şu alttaki iki büyük rengi de mat olan göz farım. Fark ettiyseniz hep kahve tonları seçmişim. Tekrardan tekrardan şöyle göstereceğim. Nereden bana nasıl geldiğini bilmediğim ama arada bir kullandığım tekrar bir göz farı daha. O da orada dursun. Şu da Avon'dan aldığım Smoky Eyes yapmak için Avon'dan aldığım siyah ve sedefli beyazdan oluşan bir farım daha. Ondan sonra bir tane daha vardı. O da burada. Bunu da aynen güzel olan ama markası neydi? Neyse okumayayım. Zaten hiçbir yerde bulamayacaksınız. 1000 yıl önce alınmış bir şey. Onu da aynen buraya sıkıştırdım. Bu katım böyle. Geçelim alt tarafa. Burayı tamamladıktan sonra alt sıraya geçiyorum. Şu nereden al? Ha, pardon, bunu biliyorum. Bu şey H&M'in bronzing paleti. Bunu böyle koyuyorum. Sonra şöyle bunların hepsi benim sürekli renk değiştiren cildim için kullandığım pudralar. Ondan sonra ilk önce toz ürünleri göstermek istedim. Şu da az önce kapağını kırdığım terakotam. Bunun için çok üzgünüm. Şu da geçen gün 24 liraya A101'den aldığım terakotam. Bunu böyle koyamayacağım. Bunun üstü düz. Şöyle koyabilirim. Evet. Şu da geçen gün Gratis'te Beaulis'in Touch It hem şeftali tonu hem pembe tonu olan güzel bir allığı. İlk defa allık aldım. Normalde çok allık kullanan bir insan değilim. Bunu da şöyle en üste koyayım. Yarın bir makyaj videosu gelebilir. Çünkü yarın bir yere gideceğim. Giderken hem çekeyim size göstereyim. Tamam, onları koydum. Onlar şöyle dursun. Şimdi şöyle Flormar'ın Smooth Touch bitmeye yakın olan bir fondöteni.
Eğer L'Oreal'in, ay odaklanmıyor kamera. Bu şeyini alacaksınız. Infallible diyor. Üzerinde de yazdığı gibi mat. Şöyle koyayım bunu. Bu da Super Stay Maybelline. Diğeri L'Oreal'di. Bu L'Oreal'di. Bu Maybelline. Şöyle Gabrini'nin bütün cilt lekelerini örten ama mat bitişli olduğu için yüzünü güzel nemlendirmediğin zaman aşırı derecede kusan bir fondöteni. Şu gözaltı kapatıcısı. Şu da True Match L'Oreal. Bunların hepsi deneme boy. Bir arkadaşım getirmişti denemem için. Bu da geçen gün Golden Rose'un şurasını sildim ama tekrardan kirlenmiş. Concealer ve fondöten ikisi bir arada diyor. Ne kadar inandırıcı bilemedim ama aldım, öyle duruyordu. Ben de aldım. Şunu da şöyle koyayım. Bu da sanırım bir marketten falan bir yerden aldığım kontür ve highlighter diyor ama highlighter etkisini görmedim yani, yalan söyleyemeyeceğim. O da öyle dursun. Başka neyim var? Heh. Bir de fırçalarım. Şundan aşırı memnunum arkadaşlar. Koşun gidin siz de alın. Bunları da buraya yerleştirdim. Makyaj malzemelerini de bu şekilde yerleştirdim. Şimdi sıra ojelerimde. Şöyle buraya koymayı unuttum. Herkesin olduğu gibi. Ay adını unuttum. Adı unutulmayacak bir şey yani. Adını unuttum şunun. Sünger. Makyaj süngeri. Bir de Farmasi'nin VFX Pro Camera Ready Primer'ı. Ama ben bunun morunu alacağım. Bundan da çok memnunum. Ama morunu da alacağım. Şöyle şimdi tek tek göstereyim. Shein'in siyah renkte ojesi. Ondan sonra şuradan göstereyim ya. Bunun rengi biraz mora yakın. Yani nasıl diyeyim, tam tarif edemiyorum. Her neyse, şu an gördüğünüz gibi işte. Monomer'ım bu. Bu neymiş? Podium Gel Effect. Şu an flash'ım kapandı. Gabrini'nin mat. Bu da Gabrini mat. Nude mat. Bu da Gabrini Nude mat. Ondan sonra Şunları şöyle düşmesin yerleştireyim. Bu da ne kadar görünmese de Gabri'nin matı ve bu da yine Gabrini 3D simli. Biraz çıkartması zor tırnakta. Yok, bu kolay çıkıyor. Başka bir ojem vardı, o kolay çıkmıyordu. Bu da Cecile Cecil'in, Cecil mi Cecile mi her neyse onun bir ojesi ve bu da Max Factor'ün mini ojesi. Bunların hepsini kullanıyor musunuz diye sorarsanız eğer kullanmıyorum. Sadece bu, bu, bu ve şu. Arada bir de bu. Ama diğerlerini kullanmıyorum. Olsun, kalsınlar. Şöyle son olarak bakım ürünlerimi koyuyorum. Şunu şöyle mi koysam, nasıl koysam bilemedim. Şöyle. Bu son kibrit bükücüm. Şu artık başka şeyleri kesmekten ucu kırılmış olan pensim. Onu da buraya koyayım. Törpüm. Hiç kesmeyen kaş makasım. Bunu şöyle koysam daha iyi olur. Şunlar da göz kalemlerimi, dudak kalemlerimi açmak için olan. Şunu şöyle çekeyim. Şeylerim, kalem tıraşlarım. Şöyle diş fırçalarımı da buraya koydum. Ojelerimi şu şekilde yerleştirdim ki bu da içlerine, yanlarına sığsın diye. Başka ne koyabilirim onun içine? Bir şey koyamam. Evet. Şimdi son olarak size şöyle detaylı bir çekiyorum.